Salzburg dökme demiri, üç yüz milyon yıllık gizemli metal parçası. Bir kömür madeni, yıl bin sekiz yüz seksen beş. Yer, Avusturya'nın Salzburg yakınlarındaki Wolfsegg kasabası. Madenciler milyonlarca yıldır el değmemiş kömür damarlarını kazarken bir anda küreklerinden kıvılcımlar sıçradı. Kömür tabakasının içinden metal bir nesne çıktı. Ama bu metal parça o kömürün yaşına göre en az üç yüz milyon yıl öncesine aitti. Bugün hala adına Salzburger Gusseisen yani Salzburg dökme demiri deniyor. Ve hikayesi insanlık tarihinin sınırlarını zorlayacak kadar tuhaf. Bulunan nesne yumruk büyüklüğünde, yaklaşık yedi santimetre yüksekliğinde, altı buçuk santimetre genişliğindeydi. Kenarları düzgün kesilmiş, bir tarafı neredeyse doksan derece açıyla yontulmuş ve yüzeyinde mühendislik izlenimi veren girintiler bulunuyordu. Madenciler şaşkındı. Çünkü çevrede hiçbir metal maden işletmesi yoktu. Ve kömür damarının yaşı Karbonifer dönemine, yani yaklaşık üç yüz milyon yıl öncesine aitti. O dönemde daha dinozorlar bile yeryüzüne çıkmamıştı. Nesne kısa sürede bilim dünyasının ilgisini çekti. Önce Viyana Doğa Tarihi Müzesi'ne gönderildi, ardından da Salzburg Müzesi Carolino Augusteum'a devredildi. İncelemeyi yapan uzmanlar nesnenin dökme demir olduğunu tespit ettiler. Ancak kömür tabakasının içine nasıl girmiş olabileceği sorusuna kimse mantıklı bir açıklama getiremedi. Bazıları madencilerin aletlerinden biri düşmüştür, dedi. Ancak ama o dönemde kullanılan aletlerin şekli ve alaşımı bu parçayla hiç uyuşmuyordu. Üstelik nesne kömürün içinde sıkışmış halde bulunmuştu. Yani oraya sonradan düşmesi neredeyse imkansızdı. Basında yayılan haberlerde nesne üç yüz milyon yıllık yapay metal parça olarak anılınca Avusturya'daki bilim çevreleri sessizleşti. Çünkü eğer bu doğruysa, insanlığın sanayi devriminden yüz milyonlarca yıl önce metal döküm teknolojisini kullanmış başka bir uygarlık yaşadığı anlamına geliyordu. Ve işte o anda alışılmış senaryo devreye girdi. Önce nesnenin varlığı şüpheli ilan edildi. Sonra medyada çıkan haberler geri çekildi. Bazı akademisyenler doğal pirit oluşumu diyerek konuyu kapatmaya çalıştı. Fakat gerçek şu, hiçbir doğal mineral bu kadar düzgün kesilmiş, üçgen formda, yapay döküm yüzeyine sahip bir şekil oluşturamaz. Sonrasında tıpkı Dorchester vazosu ve Klerksdorp kürelerinde olduğu gibi nesne müzeden kayboldu. Bugün Salzburg dökme demirinin orijinal hali hiçbir resmi envanterde yer almıyor. Sadece birkaç eski fotoğraf ve arşiv kaydı kaldı geriye. Peki neden?
Neden bu tür bulguların akıbeti hep aynı olur? Neden her seferinde doğa oluşumu denip geçilir ya da deliller sessizce ortadan kaldırılır? Eğer üç yüz milyon yıl önce gerçekten gelişmiş bir uygarlık yaşadıysa, bu bizim tarih anlayışımızı alt üst ederdi. Belki de tam da bu yüzden bazı şeylerin üzeri örtülüyor. Salzburger Gusseisen bugün ooparts yani yerinden çıkmış eserler arasında sayılıyor. Ama belki de, hayır, o sadece bir metal parçası değildi. Belki de unutulmuş bir çağın geriye kalan tek iziydi. üç yüz milyon yıl önce biz yoktuk ama birileri metal döküyordu. Tarih bazen unutturulması gereken yerleri değil, hatırlamamız gerekenleri gizler. Bazen de birileri okul kitaplarında bizlere öğretilenlerden başka bir şey öğrenmemizi engelleyenler olur. Bazen desem de bu oldukça çok sık oluyor. Anlaşılan, birileri bizlere standart bir şeyler empoze etmeye kararlı ve zaman zaman olağanüstü bulgular ve bilgiler karşımıza çıkıyor. Hemen daima aynı mekanizma devreye giriyor. Medya ile, hazır bilim adamlarıyla, güçlü lobilerle, hadi canım olur, komplo teorilerine kaptırdınız kendinizi. Gerçek şöyle diye kulağa mantıklı gelen bir şeyleri anlattırıyorlar. Örneğin diyelim ki X bir yerde bir bir antik yapı çıktı. Onun yakınlarında da diyelim ki Paşabahçe marka bir bardak kırığı bulundu. Onu bile yok canım. Bakın işte bunu Paşabahçe yapmış veya yaptırmış diyecek o kadar hazır medya, sözde bilim adamları ve lobi var ki. Siz yine de sorgulamaktan vazgeçmeyin. Sorgulamayan asla gerçekleri bulamaz ve göremez.